Şakir amca.
Vay Sinan'ım gelmiş. Gel hele gel.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Vay Göktuğ, beni unuttun mu yoksa?
Nasıl unuturum usta, o ellerle az dayak yemedim.
Hanım kızım elimizde büyüdü. Bunun sünnetini de ben yaptım.
Şakir amca.
Çok güzel oldu, çok güzel.
Şakir amca.
İnsanın sevdiğinin değerini başkasının da gözlerinde görmesi ne kadar güzel. Çocukluğuna döndükçe gözümde daha da büyüyorsun Sinan Ünver. İyi ki sevmişim seni.
Geldiği gibi giden aşklardansa sen benim yanımdasın. Eskiden kalan tüm alışkanlıkların bir ömür bozulmasın. Olduğun gibi kal, değişme. Hep güzel, sevimli, saf, temiz kalalım olduğumuz gibi.
Sinan bak unutma, gaz fren ayağının altında. Tamam, güveniyorum sana. Hadi bakalım. Sinan! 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 Sinan!
Dur! İmdat! İmdat!
Ya Sinan! Çok ani.
Oh!
Sinan Ünver, ben sana bunun hesabını sorarım, görürsün. Ne bakıyorsun ya?
Seni daha önce hiç böyle ıslak görmemiştim de.
Daha önce hiç göle düşmemiştim. Ondan olabilir mi acaba?
Üstüne yapışmış.
Ya bıraksana.
Tamam canım, hasta olma diye söyledik.
Ayrıca moda insanın kendine yapışanı giymesidir.
Oh! Hadi gel, sana bir sürprizim var. Çabuk hasta olmadan çık.
Ne sürprizi ya? Ben başka sürpriz kaldırırım. Sinan motor! Ne sürprizi yine? Ya saçmalama. Sinan inanamıyorum. Ne ara yaptın sen bunu? Aa, ya çok özür dilerim.
Tamam tamam sen konuş.
Tamam, geliyorum hemen. Ne var anneanne ya? Yine ne var söyle.
Bak bu sefer sözümüzü dinle, ağırdan sat kendini. Öyle hemen yelkenleri suya indirme sakın.
Tamam.
Toparla bakayım kendini.
Ee, tamam, ee, konuşuruz sonra, geç kalmayız. Öptüm.
O zaman dün yarım kalan konuşmamızı tamamlayalım mı?
Ay Sinan inanamıyorum, çok komik görünüyorsun. <laughs> O zaman ikimize.
Efsun. Efsun. Dur. Hayır.
Maşallah yüzük de yüzükmüş hani.
E, Efsun da kaçırır mı böyle güzel yüzüğü, yutuvermiş hemen. Peki ne dedi o sırada?
İşte daha önce de anlattığım gibi evlenme teklifi etti.
Sen ne dedin?
Evet dedim.
Ay sonra o ne dedi?
Efsun, düğün ne zaman? Nerede yapacaksınız?
Catering firması buldunuz mu?
Gelinlik bakmaya başladın mı? Çocuğun adı neydi? Senin yüzüne ne olmuş?
Ne olmuş?
Ben de onu diyorum, ne olmuş?
Efsun, yine mi dedikodu? Nereye kadar anlamıyorum ki.
Yine mi dedikodu derken?
Hayır yani umarım bu olay dikkatini dağıtmaz, verimini düşürmez.
Ee, yani bu zaten bir iki güne geçer. Arı soktu işte. Şansa beni buldu.
Bak nasıl anlamazdan geliyor. Hayır, evleniyormuşsun, ondan bahsediyorum.
Ferda Hanım, işle ilgili bir şey var mı? Yoksa ben gidiyorum da.
Kim bu çocuk?
Bir çocuk işte.
Ay bir çocuk işte diyor hala. Ferda Hanım, Sinan Ünver'le evleniyor Efsun. Ne? Tuncay Ünver'in oğlu Sinan Ünver mi? Ama bu bizim patronun en yakın arkadaşı.
Siz Sinan'ı tanıyor musunuz?
Canımcığım, bak eğer ki evlilik hazırlıklarıyla ilgili falan bir şeye ihtiyacın olursa hemen bana haber veriyorsun, tamam mı? Hayır yani ne yapabilirsem. Sen niye öyle kapıda kaldın? Geçip otursana şöyle.
Yok, ben işimin başına döneyim.
Ay Efsuncuğum biliyorsun senin mutluluğun benim mutluluğum.
Ona ne şüphe, bilmez miyim? Demek ki insanların gözündeki algınız incecik bir dikiş ipliğine bağlı. Efsun yağlı kapıya gelin oldu diye car car konuştuklarını duyar gibiyim adeta. Sinan'la, pardon, Sinan Ünver'le evleniyorum diye bir anda hop ayın elemanı oluverdim.